Kanka, Android'de bazı Linux komutları eksik olduğunu fark ettin mi? Terminalde which Toybox yazıyorsun ve yok. Ama merak etme, eksikleri hemen tamamlıyoruz. Paket yöneticisi aracılığıyla kurulum hızla ilerliyor, saniyeler içinde hazır. Şimdi tekrar which Toybox yazıyoruz. Ve işte burada. Toybox, Android ve Termux'ta eksik Linux komutlarını tamamlayan gizli güç. Hafif, hızlı ve tek bir dosya ile neredeyse tüm temel komutları sunuyor. L S, C P, M V, R M, M K dir. Hepsi hazır. Toybox kurulumuyla hiçbir komut seni durduramaz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kanalda bilgi sadece anlatılmaz, yaşanır.